Süper Saiyan üç oluyor arkadaşlar burada. O çok güzel. Bir kombosu bu arkadaşlar. Bunun üçlüsü bu. Herkesi çağırıyor. Ailece Kamehame. Selam oyun severler. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Dragon Ball Z Fight oynayacağız arkadaşlar. Öyleyse başlayalım. Goku'yu aldım. Gohan'ı aldım arkadaşlar. Bir de Vegeta'yı aldım. Çok güzel bir oyun. Daha önce yüklemiştim. Ama tam iyi çekememiştim. Ekipmanlar azdı arkadaşlar. Şimdi burada training girdim. Yani deneme amaçlı. Bilgisayar karşı veya online oynamayacağım. Büyük kombosundan başlayayım arkadaşlar. Bu üç götürüyor arkadaşlar direkt. Mesela bu var. Bu değildi. Evet bu arkadaşlar. Yapmıştım da bu çok az süreyle dönüyor ama. Şimdi Süper Saiyan üç oluyor arkadaşlar burada. O çok güzel. Aynen buymuş o. Karıştırdım ben. Çok güzel hareketler var arkadaşlar. Hani oynamanızı tavsiye ettiğim dövüş oyunlarından biridir. Normal hareketleri var zaten. Kamehame'sini her türlü çekiyoruz. Şimdi normal hareketler arkadaşlar. Direkt havada da yapıyoruz. Sorun olmuyor. Işınlanması var. Vegeta'yı çağırdı pardon. Direkt, direkt orada gider Kamehame'de çakarım arkadaşlar. Sıkıntı olmuyor. Şimdi Goku'muzla yaptık hareketlerimizi. Vegeta'ya çağırdık arkadaşlar. Vegeta'nın bir kombosu bu arkadaşlar. Ne kadar çok kötü anladınız. Bu öbür kombosu. Yani Special Moves diyelim arkadaşlar. Bununkiler de affetmez bizden. Makineli gibi. Bunu bir tane de yapalım.
Bakalım başka, başka özel hareketleri var mı? Boyu biraz kısa arkadaşlar. Üç düğmeli de yapıyor. Bir düğmeli de yapıyor burada. Sizin aramızda kalmış. Şimdi geldi Goku'nun oğlu Gohan. Arkadaş bunun güçlüsü bu. Herkesi çağırıyor. Ailece Kamehame. Çok gereksiz bir hareket. Ben onu anlamadım. Tek Gohan'da Gohan normali çok güçlü arkadaşlar ama burada tırt yapmışlar. Gohan'ın gelen normal hareketleri. Işınma, ışınlanma arkadaşlar bunlar da. Bu enerji dolduruyor arkadaşlar. İki düğmeye bastığı zaman. Vegeta'nın enerji dolması. Mesela Goku'nun enerji dolması çok güzel. Enerji doldurmaları çok iyi arkadaşlar. Şimdi gelelim bilgisayarla oynamaya arkadaşlar. Burada gösterdim. Hobi dedik. Burası bu, bu Japon oyunları biraz değişiktir arkadaşlar. Alana, alana gitmeniz gerekiyor. Burası pratik alanıydı. Şimdi bayağıdır girmiyorum ben bu oyuna. Olabilirim. Buradan Kasel Bat Batlight yok. Bebe. He, soruyor dur. Buraya oluyordu. Seçelim. Şimdi ne diyor? Online mı girdik ya? Aynen online girmişiz. Evet, sorun değil. Oo. Uzun süre arkadaşlar, buna hiç ulaşmayın. Yes diyelim. Burayı niye attı ben de anlamadım. A- aşağıdakine bakalım hemen.
Böyle yapıyor bu ya. Hı. Ah be. Tamam. Biraz şimdi düşürelim arkadaşlar. bir vs bir var. bir vs bir girelim arkadaşlar. En güzeli. Topumuzu alalım biz. Devam edelim. Ne oluyor? Yani arkadaşlar. Şimdi yanlış girdik herhalde. Düzelteceğim onu ben. Buraya geçelim. Şimdi saldırsan önemli değil arkadaşlar pek. Ben saldırmamıştım zaten de şimdi saldırırım arkadaşlar. Tamam. Şimdi Freza'yı öldürdük de biz bunu, yap bunu yapmayacaktık.
俺 はオラには 勝てねえ。
Menüye dönelim. Başka bir yer daha olacak. Ben şimdi hatırlamıyorum arkadaşlar. Bir dakika buradan çıkalım. Heh. Nereye gittik? Yeniden gidelim oraya. Pratik. Lokal battle. Arcade. De. De girip girip çıkıyor ya. Ben burayı boş istemiyorum buraya. Heh. Lokal battle ne oluyormuş? Ben seçmek istemiyorum arkadaşlar. Ben seçtiğim zaman olmuyor zaten.
を持ちながら激しい怒りによって目覚めた伝説の
素晴らしいショーの始
僕が相手だ。
Gohan. Yine ben seçiyorum. Ben seçmeyeceğim ki bunları. Ben seçersem bir anlamı kalmıyor. Evet. Gelelim şuradan. Story modunda mı oynuyorduk acaba ya? Story modunu deneyelim. Story modunda geçmez şimdi bu reklamı. Tamam. Bunu geçeyim arkadaşlar bir. Tamam.
よかった。目が覚め、急に目、ちょっとしっかり。
Geç. Tamam. Bayağı da şey yapmıyor. Burada değil galiba ya. Neyse. Modundan çıkalım ya. Ya ben bölümlü bölümlü açıyordum arkadaşlar bunda yani. Story modu demeyelim de. Pratik var. Bak ne oluyordu ki ya? Oynayalım bir, ne olacak sanki ya. Aynen arkadaşlar, yani taşladık da kurulmuyor mu olacak? Burada. Yo. Ve gelen yok ya. Gelen yok değil de yanlış girdik. Turnuva yapıyoruz arkadaşlar arasında. Bu öyle herhalde.
Yarasam ya bu. Onu dediği gibi alalım bir. Aa, dedim ama neyse, kurunu aldık. Aldık bir kere, devam edelim. Onu aldık. Kuli takım. Bunu bir yenelim bakalım arkadaşlar ya. Yargılı olmayalım be. Evet, hiç sevmedim arkadaşlar. Karakterlerin biri de tamamını da çekelim. Düştü yine. Arayalım. Biraz güç dolduralım arkadaşlar. Bu bizim gücümüz bitmiş ya. Yenildik boşu boşuna. Ya yenildik, yenildik, yenildik. Neyse, Kurilin geldi. Kurilin alırız. Goku'yu geçelim be. Niye hemen kendi kendine gidiyor? Arada bir şey oluyor ya. Bu ne kadar güçlü arkadaşlar öyle. Bilgisayar. Üç tane bir biriktirelim. Kurilin yanlışlıkla seçtim arkadaşlar ya. Kusura bakmayın. Bunu arkadaşlar ve Goku nasıl bir şey yapmadı ya. Neyse. Çok saçma dövüşüyor. Baksanıza arkadaşlar. Bu kadar kötü bir karakter mi olur ya? Gohan aldı.
Dövüş lan, güzel dövüş ya. Niye yakalayamıyorsun ya? Sıkıntı şey arkadaşlar.
やるな。
Durun, dövüşemedim. Pardon.
本気でいくぞ。
Dur durun.
まだまだ。
Yakaladım tamam arkadaşlar. Önemli olan bunu yakalamak zaten. He. Aldım arkadaşlar. Kamehame bizi gördü.
また吸収されたらかっこ悪いからな。
Gördü Kamehame işimizi.
引退しても力は衰えていないな。
Şimdi
僕も見習わなくちゃ。
burada değil mi? Yanlış yerde oynuyorum ya. Nerede oynadım bu şey? Hatırlayamıyorum bir türlü ya. Abi arkada modu değil miydi? Burası arkada modu ha. Buraya herhalde arkadaşlar. İşte.
穏やかな心を持ちながら、激しい怒りによって目覚めた僕が相手だ。
Soğanı alalım. Kalemiz garanti olsun.
敵がいくら強くても、俺はさらにそれを超える。
Evet. Ha, bu burası arkadaşlar. Tamam. Sınıflı. Evet, bir saniye arkadaşlar. Şimdi böyle de var, böyle de var. Site yedi var. Biz bunu seçelim. Ha, giriş yapacağız. Bu en son arkadaşlar. Şimdi evet. Başlayalım. Niye aldık hemen ya? Oo, bunlar çok güçlü. Ama iyi dövüşmem lazım burada. O Kaioken'i yaptı. Bende daha Goku yok arkadaşlar mesela. Oo. Çok güçlüler. Baksanıza arkadaşlar, öyle böyle değil.
Yok. Edelim.
分かっていても防げんぞ。
Goku'nu Heh, yakaladım. Önemli olan yakalamak arkadaşlar. Heh, tamam. E, güzel bir oyun için. Bir dolmasını yapıyorum arkadaşlar. Üç dolmasını. Bir hareketle hepsini şey yapıyorum. Vegeta boşa gitti ya. Aa, bu, bu da boşa gitti arkadaşlar. Olsun, sağlık olsun. Biraz. Ama yine bunu düzelteceğiz. Geriyle yapmak lazım ya. Yok, o bu kapmalıymış arkadaşlar. Bu sıkıntı ya. Evet arkadaşlar. Bugünlük de yayınımın sonuna geldik. Bu oyunu size arkadaşlar gö- göstermek için şey yaptım. Nasıl oynandığını falan arkadaşlar. Pek anlatamam ama diğer yayından, yayından da anlatacağım. Çok güzel bir oyun çıkarttım arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Yorumlara bekliyorum. Discord kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.